Hepinize ay merhaba arkadaşlar. Bugün köpeğimle birlikte şarkımızı yapıyoruz. Biraz hastayım, haberiniz olsun ve saçım bu sefer iyi. Bu sefer saçımı yaparak geldim videoya. Saçımı yapınca daha iyi gözüküyor. Saçımı düzelttim. Şu saç çok saç yok önden böyle bakın. Bugün birlikte şarkımı yapıyoruz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Bugün tam iki gün ya da bir gün boyunca video atamayacağım. Üzgünüm. Ve son iki, üç, dört. Biliyorum, biliyorum, bil, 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 biliyorum. Köpüşüm de biliyor, bil, biliyor. Köpüşüm de biliyor, bil, biliyor. Şarj alet kafam ne için? Kamera, kamera, kamera için. Kamera için. Doğam kimdir? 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 Dir, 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 dir. Dir, dir, dir. Doğam kimdir? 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 Biliyorsunuz siz de Atatürk'ü bizi kurtardı bugünlerde. yirmi dokuz Ekim bir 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 gösteri günü, bir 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 göz tererere günü. Arkadaşlar burada bölmem gerekiyor. Bölemem. Devam. Dırıdın. Altta sesimi kestim, biraz sessiz olmak istedim. Bu kısacık, o kadar da iki dakikalık olamaz. O yüzden. Bakın şu an şu yukarıda ben görüyorum, siz göremiyorsunuz. iki elli bir, iki elli iki, iki elli üç, iki elli dört, iki elli beş, iki elli altı, iki elli yedi, iki elli sekiz, iki elli dokuz ve iki altmış ve üç olduk yani. Şimdi böyle siz göremiyorsunuz, ben de kayıt yaparken öyle yukarıda gösteriyor.
Ve arkadaşlar bir tık geri gideyim bir. İkinci şarkımı biliyor musunuz? Aslında bunun raplisi de var. Şaka, bunun aynısı değil ama farklı bir şarkısı da. Ama bu sefer bakın bu arada bazı videolarda böyle Nike giyinip geliyorum. Bu sefer de içime beyaz giyinip ve üstüme de Nike giyinip geldim. Altında da Nike var, siz göremiyorsunuz. Bakın. Ama bacağım çıkmıyor ki. Evet, şaka, o Nike'ın oraya kağıt koydum ben. Şöyle sizi kandırmak için hadi başlayalım. Dur. Bir saniye. Şöyle kapatayım şu. Ay gösterdim bu sefer. Kapattım, açtım, kapattım, dırırım, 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 ram, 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 ram. Arkadaşlar beni öldürmeye vakti. Tır tiki tır. Tır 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 tır. Şaka yaptım size. Ben altında pijama giyerim her zaman. Sadece ilk defa videolarıma böyle çıktım gerçekten. Gerçekten. Çünkü sizi döveceğim. Çünkü sizi döveceğim. Çünkü sizi döveceğim. Döveceğim. Döv, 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 döveceğim. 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 Ben.
İşte bugün geldik bir araya. Geldik bir araya. Çünkü biz bir takımız. Çünkü biz bir takımız. Çünkü biz tek ayaktan dururuz. Tek ayaktan değil. İstersek tek ayaktan bile dururuz. Dans bile ederiz. Zıplarız bile. Zıplarız bile. Bakın burada ne var? Bakın burada ne var? Işık bak. Şimdiki şarkı buna basarak gelsin. Ona en en. Şıkıdıkıdın dın dın. Dırın dırın dın. Like like like. Atı tın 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 tın. Link link link. Link link link. Link link. Bildirimleri aç. Abone ol. Bildirimleri aç. Abone ol. Bildirim. Yorum yok. Yorum yok. Bunlara yorum yok. Bu kanalda yorumlar yasak arkadaşlar. Bu kanalda yorumlar yasak arkadaşlar. Tabii ki yorumlar sadece öbür kanalıma yazabilirsiniz. Şunu da yerine koyayım. Ve çöpten ne çıkaracağım izleyin bakalım. İzleyin bakalım. İzleyin bakalım. İzleyin bakalım. Siz düzgün gördünüz mü göremedim. Gördüyseniz yorumlara okey yazın diyecektim de yorumlar yok. Yorumlar yok. Yorumlar yok. Çünkü ben bir çocuğum. Çünkü ben bir ters çocuğum. Çünkü ben bir ters dünya. Çünkü ben bir ters dünyadayım. Çünkü ben bir ters dünyadayım. Ters dünya, ters dünya. Ters dünyadayım. Ters ters dünyadayım. Ters dünyadayım. Ters dünyadayım. Dünyadayım. Ve arkadaşlar şimdi masama geri geçtim farkındaysanız. O altıma da ben aslında şaka yaptım. Oraya editle böyle şort yapacağım. Şort giydim yapacağım. Şort yapacağım oraya. Hani şu bacak kaldırdığım var ya, gene yapacağım. Bakın bunu edit yaparken gene bunu şort yapacağım. Bakın short gibi gözüküyor size ama bana short değil. Şimdi bye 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 bye.